YouTube'dan baktın mı?
Baktım ya, hiçbir yerde çözüm yok ya.
Çözümünü.
Onları ortaya alacak. Abi siz beni niye takip ediyorsunuz?
Orada
Siz buraya düşemezsiniz ki.
Emre abi iki tane de şurada var.
Marked a location.
ya havada vuracak diye korktum.
Yok vuramayı vuramaz da.
Güzel.
Havada da ölmeyiz Hasan'ım, rahat ol ya.
Abi adam üstümüze geliyor.
Silah
Buyursun
Ben soluma.
mı?
gelsin.
Gelsin nerede?
Bot ya.
Ya bottan ayrı da var.
Bot nereden sıkıyor ya? Kardeşim sal beni.
O mutantın nerede lan?
Hı.
Mutantın nerede? Mutantın mermisi lazım.
Ha?
Vurdum abi şeyin orada.
Sigara al ya.
Mutantını aldın mı?
Yok yok almadım. Bak şunun orada bir yerde.
Onlar orada ne oğlum? Ha.
Tamam.
Bana mutantın mermisi yedirmeme lazım yani.
Bana da lazım da işte. Almadım.
Neyse Hasan gel soldan biz bir tık işler yapmaya çalışalım.
Bir dakika abi şu eve bakayım.
Emre ne durumdasınız kanka?
Valla iki vurdum da.
Bana 7.62 lazım abi. Var mı sende?
Bana da lazım abi. Yok işte o yüzden o mutantlıyı istedim ya senden.
Emre abi şu evlere hepsine girdin mi?
Niye atmıyor bunu ya?
Ses var abi yakın. Yakın değil aslında.
He. Hasan nerede baydım bebeğim?
Bir baygın. Şurada. Ya bu ne ya? Bunun kristali ne?
He geçti ona. İki... Hasan şu duvarın arkasında lan.
Marked a location.
Çok yedi lan. Bir baygın var da çok yedi. Hasan çekil ama o duvarın arkasında bir patlatacağım.
Geçelim Emre abi.
Evet temiz.
Hasan öldü mü onlar? He yok.
Sol ev var. Biri baydım orayı. Daha geldi yakın.
Burada.
Oğlum bu ne ya? Bak şimdi nesin? Bak sol ev var.
Sol ev yakın.
Sol evde baygın.
Sol ev yakın.
Aynen yakın onlar.
Tamam düşerse bombaya basarız. Düştü.
Bas.
Önce alt kata bak. Yoklar. Bas bas bas.
Bas bas bas. Öldüler. Thank you. Okay. Bunda M4 var isteyene. Scar var.
Hasan M4'te gözün kaldı gibi.
Kaldı kaldı.
Hasan'ım verebilir mi istiyorsun M4?
Yok abi.
Bende AK var, yeter, idare eder yani. Right.
Hasan istiyorsan vereyim.
Bir dakika bak. Yok yok. Temiz galiba burası.
Oh be Allah.
Allah'tan istemedin Hasan. Bir an ciğerimiz
Aynen.
<laughs>
gidecek diye dedim var ya.
Ay ya.
İsteseydinler biz ne yapacaktık oğlum?
Ne buldun peki?
Ne buldun?
Düşman görüldü.
Ya bak. Niye etki? Söveceğim. Bak cidden yayın falan dinlemeyeceğim, söveceğim.
Sakın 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 kardeşim. Gerek yok.
Har buldum abi de bu neden işaretlemiyor?
Bu ne lan?
Hasan'a pişlik yapacağım. Çek.
Reis. Bak ya ben adama kar veririm.
<laughs> Yok yok kullan kardeşim. Ben KNT kullanmıyorum.
Ne hızlanıyor?
Ne bebeğim?
Buz kristalini kullandım. Çok sağlam hızlanıyor. Bak bak bak.
Dur dur Emre'ye yapayım. Emre daha çok sever pişlikleri. <laughs>
Düşman görüldü.
Söveceğim.
I got supplies.
Ben F2 atamayacağım bu arada.
Ne oluyor ya?
Emre kapını kapat dedim lan.
Lan bu ne? Abi sıkıştım ben, bakta kaldım.
Düşman görüldü.
Ya Okan abi senin yapacağın işin...
Lan ne be? Quick scope mu
Aha.
Hani abi?
<laughs> Kapıyı kapatsana oğlum.
R98'den varsa alırım.
Yok.
Manyak.
3 veririm.
Kar 98 scope vallahi yok bebeğim ya. İki tane holoyla oynuyorum.
Uzun şarjör var burada.
I got supplies.
Alırım.
Küçük isteyen var mı?
Alırım.
Killer kaç?
5.
7.
12.
Beyler. 31.
Hadi gidelim.
Toplan.
Lazer olan var mı ya?
<coughs> 3x versene.
Al. Tükürdüm arabanın altına.
Lazer attım buraya Hasan.
Abi benim için alır mısın? Uzan.
Dur bir dakika alacağım. Emre bir sal beni Emre, buga girdim.
Ben şu verene kadar.
Allah Allah.
<laughs>
Hadi Emre abini al da gidelim. Emre. Diyor ya arkadaşlar, evet bu sezonda rank kasmayacağım. Şuna kasamayacağım desene yarrağım diyesim geliyor da yanımda değil.
Arkası.
<laughs> Araç.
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 Aşağıdan git.
Lan aç yok lan.
Nereye gitti onlar?
Nerede?
Petrole geçti. Petrol. Yanlış görmediysem eğer gitmediyse. Arkadan.
Ben yanaşıyorum o zaman.
Küçük sen büyük yok mu ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Lan niye atmıyorsun?
Hasan ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Ben neydi?
Hah, ben de bunu yapmaya çalışıyordum ya kankam. Bir daha atsana ya.
Buraya mı?
Ya at, bir yere at da kankam.
Ananın.
Sağdan gidiyor araç.
Marked a location.
Kafa atmamız yok mu ya?
Var. Emre abi, Emre drop'a gidelim. Drop'a. Sal bunlara, drop'a gidelim. Bir AVM çözümümüz yok mu sana kardeşim? Aşıksın sen AVM.
Emre abi o benim yalnız. Ben aşığım. Sanırım bak.
Neler yapıyorsun yahu?
Unutma.
Hasan gelsene eve.
Aa, attı drop hadi. Attı drop, drop attı gençler.
Out.
Ondan sonra kapışmak istiyorum. 2x olan var mı?
Yok.
Hayır.
Aa, adam var. Bas bas bas, adam var, adam var. Bas aynı.
Bas bas. Niye ben? Görmediler. Görmediler ne olur. Bu ne? Bak biri şu ağaçta. Şurada.
Marked a location.
Bir ağacın arkasında. Güzel.
Tamam kanka.
Diğeri şurada yatıyor.
Bir kişi kaldı kanka.
Hayır iki. Bir önümde yatıyor.
Koşuyor. Koşana vursana.
Watch out.
Koşan al.
O da bayıldı.
Önümde. Koşan bayılmadı yalnız.
Diğer bu.
Aracı almanız lazım.
Tamam, canlara
Abi mermi yok.
Aracı patlat.
bas, araca gitmemiz lazım kanka. Canlara bas, araca gitmemiz lazım.
Emre abi mermi var mı?
Yani
Ne mermisi?
Fark etmez, fark etmez.
ne bitiriyorsun? Niye bak. Ölmeyeceğim.
Hadi abi basalım.
Bitirseniz abi direkt bak.
Bas lan Emre, bas lan şu araçta kardeşim.
Affet.
Gel şu araca. Feryat. Yallah lobi. Can bas hemen.
Aha bak açıktalar abi.
Tamam gençler. Acele etmeyin.
Bu niye yemiyor lan?
Bir headshot yedi. Kayra headshot yedi.
Baygın çeksene.
Oraya buradan nasıl alev gidiyor abi?
Mermi alevli.
Güç güç var ya ondan dolayı.
Diğerleri nerede? Aa bak solda solda. Şu taşın arkasına.
Solda bir araba uçuyor zaten.
Burada bir tane taşın arkasına kanka.
Yedi bir tane. Solda az.
Emre! Uaz nereye gitti? Yaklaştın mı bize?
Yok abi ileriden gitti.
Oğlum ileriden giden Uaz'dan bize ne ya? Salak mısın çocuk?
Aleykümselam Furkan, hoş geldin abi.
Abi hayır, şuradan soldan gitti yani.
Ya oğlum.
Sen gelsene şu evlere bir kafa atalım bir. Dolu da olabilir.
Tepede kanka, tepede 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 bak tepede tam sağ tepede. Koşuyor. Vurdum bir tane havada. Çeksene kanka baygın.
Ses aldım ben.
Baygınımı çek. Bir de dağdan ona koşuyor kanka, soldan ona koşuyor. O da yedi bir tane. Bak şurada. Beni kaldır. Emre kanka dikkat et. Arkamdan geliyor Emre, yoldan geliyor. Bak şuradan geliyor. Taşın arkasından geldi, koşarak geliyor kankam. Ağacın arkasında, taşın arkasında. Emre sen çık vur kankam direkt onu.
Ne yaptı lan o?
Uçururum ben. Uçuracağım.
Tepe kanka, tepe, tepeye bakın. Tepesi atmışlar, onu kurtardılar. Geliyor aşağı doğru. Yedi benden bir tane Groza. Kit basıyorum. Biraz dikkat edin.
Adam baktan gözüküyor şu şeyin arkası.
Aynen.
Nerede? İşaret var mı?
Ateş çemberinin.
Kanka sol tepe ne oldu? Tepe tepe. Tepe geliyordu size doğru.
Tepeyi bilmiyorum. Tepeyi bilmiyorum.
Pembeli bir şey tepede size doğru geliyordu.
Emre abi sonunda bir beyaz bir şey geliyor bak. Büyük Emre. Burada bir yerde onlar.
Fatih olduk. Rankı saldık Raşa.
O senin sağını ateş emri sana çıkacak kankam. Oo gelsene Emre bana.
Yedi bir tane.
Emre bana gel. Koş. Canım çok hızlı gidiyor.
Nereden vurdu seni kanka? Tepede mi?
Aynı ateş çemberinin yanından kanka. Ben de gaz gerek sıfır ya.
Aa vurdular onu. Tepe vurdu.
Ben ölmem normal kanka.
Ateş
Gaz gerek sıfır. Ya gidip drop'a gidelim kanka. Salakça fightlaşmayalım Emre. Çıkar mısın oradan? Rica etsem. Emre.
gerek yok.
Kanka maçı durduk yere satma bak. Mükemmel bir video oluyor. Allah rızası için satma. Gaz biraz daha sağ tepeye alın kanka. Sağ tepeye alın. Görüşümüz olsun. Aracı burada bırakmışlar. Sağdan kanka, sağdan giden var. Gelsin Emre, gelen var. Sağdan gel.
Önümüzde adam lan.
Lan bir vuramadım adamı be. Sağımıza geliyor. Önümde. İki kişiler kanka önümdeler. Gel. Taş arkası. Bombaya düşer. Canı bir.
Neler yapıyor?
Bir de onun sağ altında.
Rüzgar açtı bak.
Açtım. Siz de koruma kalkanlarınızı açın kanka.
Bomba lan.
Ben kendime cover yaptım kanka sağıma doğru.
Emre.
Ha.
Gel sağ altta.
Bekle bir dakika.
Hadi be. Bombayı da eline atmazsın ya. Kanka sağında pembeli biri olacak bak sahne altında Emre. Buralarda bir yerde. Dikkat et.
Adam lan.
Şu adam mı lan? Yok.
Şurada bir şey mi yatıyor ya?
Satma maçı kankam gel.
Solda ses. Önümüz.
Önümde.
Başkası vuruyor.
Oo mükemmel. Elinize sağlık. No 4 kişi miymiş lan?
Emre abi diğer kilin çalındı bu arada. Bench.
Ha?
Güzel maç arkadaşlar.
Keşke Emre.
Sonuçlara bakalım. Sonuçlara bakalım.
Hasan ne dedin?
Ben çünkü diğer kill çalındı.
Sonuçlar artı 14 verdi lan bu ligde. Güzel. 10, 17, 20, 25 kill. Vay, BYAKANZİ eski formunu koruyor.
Yalnız.
Maçlar bir bootcamp Pochinki faciası.
Ben öldüm ya.